Ağustos'un önümüzdeki ilk 10 günü sıkıntı ve problemleri yaşayacağız. Özellikle ay konağı oldukça sert. Bu sabit yıldızın etkisi biraz Satürnyen, yani bizi zorlayacak cinsten. Merhaba sevgili dostlar, 25 Temmuz haftasına giriş yapıyoruz ve bu hafta itibariyle şükürler olsun Temmuz'u bitiriyoruz. Bu hafta yeni ay haftası Aslan Burcu'nda, fakat akıllara feza bir yeni ay bizi bekliyor. Finansal açıdan krizler, yangınlar, sıkıntılar, problemler bu hafta itibariyle ve Ağustos'un önümüzdeki ilk 10 günü sıkıntı ve problemleri yaşayacağız. Sevgili dostlar, 25 Temmuz haftası bir yeni ay haftası, fakat bu yeni ay haftası biraz sıkıntılı bir yeni ay. Özellikle ay konağı oldukça sert. Bu sertlikte ortaklık yapmak, ticari konularda bulunmak, evlilik gibi konular, alışverişler için uygun bir zaman olmadığını gökyüzü biz fanilere bildiriyor. An haritasına baktığımızda Kova burcu yükselmekte ve Aslan burcundaki yeni ay 7. evi aydınlatmakta ve bu ev ikili ilişkiler ve finansal konularla, iş hayatıyla ilgili bir takım problemleri de göstermekte. Azmi Diske denilen bir sabit yıldız ve bu sabit yıldızın etkisi biraz Satürnyen, yani bizi zorlayacak cinsten. Bu zorlama konuları da muhalefet kanadı, ikili ilişkiler, sürtüşmeler, grup çalışmaları, bir takım isyanlar gibi konuları da ön plana çıkarabilir. Aslan yeni ayının etkisi sert olacağı için finansal konuları da aynı zamanda tetikleyen bir yeni ay. Keza burada fiyatlar konusunda, emtialar konusunda Aslan'ın temsil ettiği altın ve doların da hızlı bir şekilde çıkış yapacağını ifade edebilirim. Haftanın akışına baktığımızda Merkür ön plana çıkıyor. İletişimle ilgili bir takım sıkıntılar ve problemler. Keza Merkür'ün Uranüs'le olan karesi ve Uranüs'ün kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüyle sert etkileşimi bizi bu hafta sürpriz, Bitcoin'lerle ilgili sürprizlere, yine düşüşler, ardından uluslararası olan konular ve finansal konularda yine zorlanacağımızı haber veriyor.
Haftanın burçlara etkisine gelirsek, 25 Temmuz haftasına baktığımızda bu hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ay oldukça sert etkisi olacak ve bizim ülkemizde ciddi bir şekilde hissedilecektir. Sirius sabit yıldızı ve bizim Plüto'muzun da aynı zamanda buluşan bir durum söz konusu. Venüs-Plüto kavuşumu yaşayacağız. An haritasındaki transite baktığımızda ve güneşimize, devlet erkanına ters pozisyonlar, sözleşmelerle ilgili bir takım sıkıntıları da beraberinde getirecektir. Keza bu hafta Merkür'ün açıları oldukça sert ve dikkat çekmekte. Ve genel olarak baktığımızda Uranüs'ün kuzey ay düğümü ve güney ay düğümüyle etkileşimleri bu haftaya damga vuracak cinsten. Ay Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyoruz ve Başak Burcu'nda bitiriyoruz. Haftanın transitlerinin seyrine baktığımızda bu hafta olumlu anlamda pazartesi, salı ve hafta içini değerlendireceğimiz iş görüşmelerimiz, önemli ticari toplantıları hafta başı ve hafta ortasına alabilirsiniz. Hafta sonu birazcık daha riskli açılar gerçekleşmekte. Haftanın akışına baktığımızda burçları neler bekliyor bir bakalım. Sevgili koçlar ve yükselen koçlar, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi hayatınızda aşkla ilgili olan konuları ön plana çıkartıyor ve burada yapacağınız, alacağınız kararlar hayatınızda yeni bir süreci başlatacak cinsten. Beraberliklerde ayrılıklar, ayrılmış olduğunuz birisiyle tekrar bir araya gelme gibi durumları söz konusu olabilir. Fakat yeni ayın etkisi çok fazla da uzun sürecek cinsten bir ilişki, bir ticari konuyu da vaat etmiyor. Ona göre biraz daha bekleyin ve ilerleyen günlerde kendi kararınızı alın diye tavsiye verebilirim. Yengeç Burcu'nda haftaya başlıyoruz. Neticesinde hayatınızda aile teması, aile büyüklerinizle ilgili bir takım sorunlarla uğraşacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Sonrasında aşk hayatınız varsa çocuklarınızla ilgili problemler ve keyifli zamanları da bir arada yaşayacağınız bir hafta ortası sizi bekliyor. Hafta sonuna doğru sağlık, kendi sağlığınız, varsa bir evcil hayvanınızın sağlık problemleriyle ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Çalışma hayatının ve şartlarının, gündelik akışın bir devinimi var ve buna adapte olmakta zorlanıyor olabilirsiniz sevgili koçlar. Bu hafta size bunları vaat ediyor. Sevgili boğa ve yükselen boğalar, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi oldukça sert ve bu Etki sizin hayatınızda kariyerle ilgili olan konuları da aileden kaynaklı problemlerle birlikte ortaya çıkartacak. Dolayısıyla hayatınızda yeni bir dönemi de bu hafta müjdelemekte. Bu hafta dikkat edilmesi gereken konular aile büyüklerinizdeki sıkıntılar, evle ilgili olan konular, gayrimenkul alımı, taşınma durumları söz konusu olabilir. Yine miras konusuyla ilgili konular gündeminizde olabilir. Keza bu dönem herhangi bir şekilde doğru bir karar almak maalesef yeni ayın etkileri çok güzel olmadığı için size önermiyorum. Alacağınız kararlar dahi bu hafta genelinde ve önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde rölantide bırakmanızı tavsiye ederim. Haftanın akışına baktığımızda kardeşlerinizden yana destek alacağınız ve güzel haberler, onların güzel haberlerine sevineceğiniz, yakın çevrenizin olumlu haberleriyle enerjinizi yükselteceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Aynı zamanda hafta ortasına doğru ailenizle, aile büyüklerinizle ilgilenme zamanları. Hafta sonuna giriş yaparken Perşembe, Cuma günü partneriniz ya da çocuklarınız varsa onların sorunlarından kaynaklı biraz daha gerilim yaşayabilirsiniz ve hafta sonu kendinizi daha izole edeceğiniz ve vakit ayıracağınız zamanlar. Burada enerjinizi yükseltiyorsunuz ve yeni bir haftaya motiveli bir şekilde başlayacaksınız. Sevgili ikizler ve yükselen ikizler, bu hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi hayatınızda yakın çevrenizden kardeşleriniz ve dost olarak gördüğünüz kişilerin güzel haberleriyle sevineceğiniz, enerjinizi yükselteceğiniz bir sürecinde içerisine giriyorsunuz. Olumlu anlamda güzel gelişmeleri deneyimleyeceğiniz bir ayın içerisindesiniz. Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi biraz sert olduğu için beklentilerinizin de biraz düşük tutmakta fayda var. Sürpriz olsun yaşayacağınız güzellikler. Aldığınız her harita kendine özeldir. Aynı parmak izi gibidir. Belki bu Aslan Burcu'nda gerçekleşen kombinasyonlar sizin haritanıza oldukça iyi gelecektir. Dolayısıyla İkizler Burcu olarak dost bir burçta gerçekleşen yeni ayın etkisiyle Yeni bir sözleşme, yeni bir tatil planı artı network'ünüzü genişleteceğiniz bir sürecin de müjdecisi. Bu haftanın geneline baktığımızda pazartesi ve salı günü finansal anlamda destek beklediğiniz bir beklentilerinizin yüksek olduğu bir haftanın içerisine giriyorsunuz. Yatırımlar konusunda ve aldığınız yönetici gezegeninizin aldığı ters açılar bu hafta yanlış karar almanıza katkı sağlayabilir. Dolayısıyla bu hafta yeni ayında sert olması açısından kararlarınızı alırken biraz daha izlemede kalmanızı tavsiye ederim. Haftanın ortasında yakın çevrenizin size desteği, network'ünüzü genişletmek ve haberlerle birlikte aldığınız haberler doğrultusunda bir takım kararlar alarak ilerlemeniz söz konusu. Hafta sonu aile büyüklerinize, yuvanıza, ailenize vakit ayıracaksınız ve onların sorunlarıyla ilgilenerek aslında kendi proje ve iş hayatınızla ilgili bir takım sıkıntıları arkaya atma zamanları. Sevgili yengeç ve yükselen yengeçler, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ay finansal alanınızda ek gelirler alanınızı parlatmakta, fakat bu sert bir yeni ay neticesinde finansal açıdan bir takım sıkıntı ve problemleri de beraberinde getirebilir. Dolayısıyla buradaki kombinasyonlar eğer ki ateş ve hava ağırlıklı ise haritanız Yengeç Burcu olarak kısa dönemde güzel kazançlar elde edebileceğiniz yeni fırsatları elde edebilirsiniz. Yeni atılımlar olası. Ancak toprak ve su ağırlıklı olan haritalar sevgili yükselen yengeçler sizi zora sokabilir ve sıkıntıyla parasal anlamda gelirlerin azalmasıyla ilgili sorunları yaşatabilir. İlerleyen süreç içerisinde kendinize yeni bir bütçe ve harcama planı yapmakta fayda var. Haftanın ortasına geldiğimizde alanınızdan daha fazla dışarıya çıkarak arkadaşlarınızın sorunlarıyla ilgilenebilirsiniz ve var olan ailedeki varsa çocuk, aile büyüklerinizle ilgilenerek bu haftayı geçirebilirsiniz. Bu sürecin katkısı size ne olacaktır? Gündelik hayatı daha seri bir şekilde yaşamanıza katkı sağlayacaktır. Sevgili aslan ve yükselen aslanlar, kendi burcunuzda gerçekleşen bir yeni ay var ve bu yeni ayın etkisi kaderi ve oldukça sert.
İkili ilişkileriniz, iş hayatınızla ilgili konularda alacağınız yeni kararlar hayatınızda yeni bir dönemi, yeni bir sayfayı açıyor. Olası problemleri hemen bir karara bağlamamak, iş ortaklığı, yeni anlaşmaları bu hafta ve ilerleyen süreç, 15 günlük süreç içerisinde ötelemenizi ve sağduyunuzla hareket etmenizi tavsiye ederim. Haftanın akışına baktığımızda yeni ayın da etkisiyle enerjiniz düşük ve içinize kapanıyorsunuz. Haftanın ortasına doğru biraz daha toparlayacağınız, ek gelir fırsatları arayışına çıkacağınız bir sürecin içerisine gireceksiniz. Hafta sonu küçük kaçamak kısa tatillerle enerjinizi yükselteceksiniz. Sevgili Başak ve yükselen Başaklar, 12. evinizi aydınlatan bir yeni ay var ve sert bir yeni ay. Bu da demek oluyor ki aldığınız bu hafta yönetici gezegeninizin açılarıyla da kaderi olandan kaçınılmıyor. Kader neyse onları deneyimleyeceksiniz sevgili Başaklar. Burada sizden saklanmış gizli konuların ortaya döküldüğü, yeni olayları duyacağınız bir haftanın eşiğindesiniz ve bu hafta içerisinde alacağınız bir takım kararlar ilerleyen süreci oldukça etkileyecektir. Size tavsiyem ay konağı oldukça yeni ayın sert. Dolayısıyla bu hafta herhangi bir şekilde karar almayınız. Önümüzdeki haftada dahil olmak üzere ilerleyen süreçte Ağustos'un 10'undan itibaren karar vermeye düşünürseniz daha iyi olacaktır sizin için. Bu hafta yeni ay haftası, enerjiler düşük, motivasyonunuz düşük olarak haftaya başlıyorsunuz. Fakat sosyal çevrenizin de desteğiyle birlikte daha hızlı bir şekilde kendinizi toparlayacaksınız. Almış olduğunuz çalışmaların başarısını sevineceksiniz ve kariyerinize daha sıkı sıkı sarılacaksınız. Fakat yeni ayın etkileri haftanın ortasından itibaren hissedilmeye başlanacaktır ve çıkan aksilik ve problemlerle birlikte enerjiniz, temponuzu düşürebilirsiniz. Fakat sağduyulu davranmanız, mantıklı hareket etmeniz bu süreci kolaylıkla atlatmanıza katkı sağlayacaktır diyorum. Evet sevgili terazi ve yükselen teraziler. Sevgili teraziler, Aslan Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ay var ve bu yeni ay grup çalışmalarınız, sosyal projeleriniz, ait olduğunuz sosyal platformlarla ilgili olan konularda size bir ışık tutuyor. Bu ışık biraz ters, gölgeli bir ışık.
Yani ne yapmamanızı size ifade edecektir. Muhtemelen bir şeyleri yanlış yapıyorsunuz ya da yanlış bir iletişim içerisindesiniz ki Merkür'ün açıları bu hafta bu şekilde. Dolayısıyla bu hafta Aslan yeni ayının da etkisiyle hitabetinizi, sözlerinizi daha derleyip toparlama zamanları efendim. Başak Burcu'ndaki etkiler, sağlıkla ilgili olan etkileri deneyimlediniz ve biraz enerjiniz düştü geçen haftalarda. Şimdi yavaş yavaş Aslan yeni ayının da etkisiyle enerjinizi yükseltme zamanları. Boğa burcundaki Mars'ın etkisiyle burada yapacağınız çalışmalarda finansal olarak harcamalarınızı doğru bir şekilde kontrol etmenizi gökyüzü size tembihliyor. Haftanın akışına baktığımızda bu hafta kariyer odaklısınız, kariyerinize ağırlık veriyorsunuz, kariyerinizle ilgili daha iyi neler yapabilirsiniz, bunlara odaklanacaksınız. Sonrasında sosyal çevreniz, arkadaşlarınızla ilgili deneyimleyeceğiniz bir takım olaylar, grup çalışmalarınızdaki performansınızla ilgili ters köşe bir durum yaşamanız olası. Aldığınız açılar ve haritanızın niteliğine göre başarı da elde etmeniz mümkün ama bu sert bir yeni ay, bunlara hazırlıklı olun ve hafta sonuna doğru enerjinizi iyice kendinize kapatıp mental olarak meditasyon, dua ve zikirle enerjinizi yükseltme zamanları. Sevgili akrepler ve yükselen akrepler, aslan yeni ayını deneyimleyeceğiniz oldukça zorlu, ters köşeye yaratan bir haftanın içerisindeyiz. Bu hafta içerisinde kariyerinizle ilgili bir takım konulardan yana sınanacaksınız. Aldığınız açılara ve haritanızın niteliğine göre sevinebilir ya da üzülebilirsiniz. Önemli olan buradaki deneyiminizden bir ders çıkararak yol almanız. Bu haftanın açıları iletişimle ilgili bir takım problemleri göz önüne sergilemekte. Haftanın akışına baktığımızda pazartesi ve salı günü yurt dışı konuları, yüksek eğitim, uluslararası konular, sözleşmeler ön planda olacak. Ardından Aslan yeni ayını kariyer evinizde anneyle ilgili olan konular ön plana çıkarak tartışmalar, problemlerle yüzleşeceğiniz bir haftayı deneyimleyeceksiniz. Keza haftanın sonlarına doğru arkadaşlarınızla sosyalleşeceğiniz, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, enerjinizi yükselteceğiniz zamanları müjdelemekte. Sevgili yay ve yükselen yaylar, Aslan Burcu'nda gerçekleşen bir yeni ay var ve bu yeni ayın gölgeli etkilerini deneyimleyeceğiniz, problemler ve sıkıntılarla karşılaşabileceğiniz bir sürecin içerisindesiniz. Önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde.
Eğitim, uluslararası konular, seyahatlerle ilgili bir takım yanlışlıklar, problemler yaşanabilir. Eğer haritanız açıları ve niteliği doğru ise, bu yeni aya uyumluysa bu konularla ilgili güzel gelişmeleri de yaşayacağınız bir hafta içerisinde olacaksınız. Bu haftanın akışına baktığımızda pazartesi ve salı günü finansal konularda ekstra desteğe ihtiyaç duyacağınız bir sürecin içerisindesiniz. Anlaşılan o ki siz bütçeyi bir toparlayamıyorsunuz. Cebin deliği gittikçe büyümekte ve bunu kapatmak için iyi bir terziye <laughs> ihtiyacınız var ve o terzi de sizsiniz. Tasarruf etmelisiniz. Harcamalarınızı kısıtlamanız gerekiyor. Haftanın başında giderlerinize, kredilerinize, borçlarınıza odaklanıyorsunuz ve haftanın ortalarına doğru Aslan Burcu'nda gerçekleşecek yeni ayın etkileriyle, uluslararası konularla ilgili, eğitimle ilgili, yurt dışı temasıyla ilgili deneyimleyeceğiniz olayları etkisi altında kalacaksınız. Bu size bir dönüşüm sağlayacaktır. Ve haftanın ilerleyen sürecine baktığımızda aldığınız ders neyse kariyerinize daha çok ağırlık veriyorsunuz ve kariyerinize odaklanacaksınız. Aslında her şerde bir hayır var demek daha doğru olur. Sevgili Oğlak ve yükselen Oğlaklar, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi hayatınızda finansal anlamda sert bir rüzgarı size estirtecek. Ödemeler alanınızla ilgili zorlu, sıkıntılı bir sürecin içerisine girebilirsiniz. Giderleriniz gittikçe artıyor ve bu giderleri takviye edecek ekstra gelir eş konumundan ya da aileden gelecek bir katkıyla sağlanması lazım. Fakat bu katkı biraz gecikebilir bu hafta ve önümüzdeki 15 günlük süreç içerisinde. Dolayısıyla sakin ve izlemede kalarak yolculuğunuzu, hayat yolculuğunuzu devam ettirmeniz gerekiyor. Sevgili Oğlaklar, ikili ilişkilerinizle ağırlık vereceksiniz. Çünkü burada para ve aşk aslında tam bir tahterevalli. Eğer ki parayı dengelediğinizde aşkınızı da ilişkinizi de dengeliyorsunuz. Siz oğlaksınız çünkü. Güven sizin için çok önemli, sağlamlık önemli. Neticesinde finansal anlamda eksik hissettiğinizde ikili ilişkilerinizde de tahterevallinin diğer kısmı havada kalıyor ve diğer konular ağırlıkta hayatınızda oluyor. Dolayısıyla hafta başında İkili ilişkileriniz, iş hayatınızla ilgili konular ön plana çıkacaktır ve hafta ortası giderlerle ilgili problemler sizi yorabilir. Fakat aldığınız açılar haritanızın niteliğine göre sevinebilirsiniz de. Fakat genel olarak yükselen oğlaklarda böyle bir etki var. Haftanın sonlarına doğru daha çok kariyer ağırlıklı, kariyerinize odaklanacağınız, kendinizi daha iyi hissedeceğiniz, alternatif ekstra işlere bakacağınız bir durum söz konusu olacaktır. Burada aile ve iş dengenizi, işi dengelemenizi tavsiye ediyorum. Sevgili kovalar ve yükselen kovalar, bu hafta Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ay ikili ilişkilerinizdeki problemleri açığa çıkartıyor. İş hayatınızdaki gitmeyen konular yine gündeminizde olacak. Çok sert bir yeni ay, neticesini olumsuz bir anlamda hissedebilirsiniz. Dolayısıyla bu hafta sağduyulu davranmanız, izlemede kalmanız sizin için daha önemli. Aslan yeni ayının kombinasyonları sert. Şu anda karar almanız doğru değil. Siz sabit fikirlisiniz. Neticesinde var olan konuları iyice bir tetkik etmeden karar vermenizi doğru bulmuyorum. Bu haftanın akışına baktığımızda sağlıkla ilgili sınanacağınız bir hafta başı olacaktır. Enerjiniz ve temponuz düşecek ve yeni ayın etkisiyle de tamamen partnerinize ve işinize ağırlık vereceksiniz ve sonrasında yine finansal konuları odağınız olacaktır ve bu konularla ilgili giderlerinizle ilgili neler yapabilirsiniz? Ekstra kazançlar ya da gelirleri nasıl arttırabilirsiniz? Ağırlık vereceğiniz konular, gündeminiz bunlar olacaktır. Sevgili balık ve yükselen balıklar, Aslan Burcu'nda gerçekleşen yeni ayın etkisi hayatınızda sağlıkla ilgili olan konuları ön plana çıkartıyor. Sağlığınıza özen göstermelisiniz. Kendinizi motive ederek enerjinizi ve beden sağlığınızı yediklerinizle sağlıklı beslenerek daha iyi bir şekilde yönetmenizi tavsiye ediyorum. Burada bir problem var, tıkanıklık var. Bunları deneyimleyeceğiniz bir haftanın ve önümüzdeki 15 günlük süreçte de etkilerini göreceksiniz.
Dolayısıyla bu konulara özellikle dikkat. Ardından haftanın akışına baktığımızda iletişimle ilgili bir takım problemler hayatınızda sizi zorlayacaktır. Ve sağlık, sonrasında aşkla ilgili olan konular, çocuklarla ilgili problemler, belki üniversiteye girecek çocuğunuz var, onların sıkıntıları ya da okulla ilgili bir takım problemler ayın sonunda Ağustos'un 15'ine kadar sizi zorlayabilir. Yalnız rahat nefes alacağınız yer, huzuru evde bulacaksınız. Kendinizi hayatın akışına bırakın ve gökyüzünün size olan desteği çok yakın mesafede tekrardan aktifleşecek. İşlerinizin rast gideceğini ifade edebilirim. Evet sevgili dostlar, bir yeni ay haftasını kendimce yorumladım. Haftanızın güzel geçmesi ve yeni ayın olumlu enerjilerini hanenizde ve finansal alanda deneyimlemeniz dileğiyle. Hoşça kalın. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.